Summer Game Fest bitti derken bir Capcom patlattılar. Pazartesi gecesi miydi? Pazar gecesi miydi? Pazartesi gecesiydi.
Pazartesi.
Evet.
Pazartesi.
Ya ben beklemiyordum açıkçası.
Abi ben de beklemiyordum ama Capcom yardırdı yani bence.
Sen beğendin.
Ben çok beğendim.
Evet, beklemediğim için bak bir şey beklememek lazım böyle. Mesela beklemediğim bir anda dayak yersem, yumruk falan yersem onu da beğeneceğim. Ben öyle anlıyorum. Her şeyden önce Resident Evil güzel geldi. Yani Rose'un hikayesini hiç beklemiyordum ben açıkçası. Bir DLC olarak değil de sanki yeni oyunda yeni bir karakter yapacaklar diye düşünüyordum.
Rose'un DLC'si.
Hı.
Hem de yani biz Resident Evil 9'da anlatacakları muhtemel hikaye zannediyorduk Rose'un hikayesini.
Aynen öyle, evet.
Onu komple DLC olarak sunuyorlar. Bir, Resident Evil Village 3. şahıs kamerasından oynanabilecek.
Evet.
Müthiş bir haber bu. Çok iyi bir haber. Çünkü ben Resident Evil'ı 3. şahıs kamerasından oynamayı çok seviyorum. 3. Mercenaries moduna Heisenberg ve Lady Dimitrescu geliyor abi.
Ben bir şey daha öğrendim. <laughs> Biz Dimitrescu diye yanlış söylüyormuş. Dimitrescu deyip durdular orada. Demek ki öyleymiş.
Hayır. Hayır.
Dimitrescu.
Hayır. Burada şöyle bir şey söyleyebilirim. Aslında Dimitrescu. Bunlar Roman değil mi? Roman.
Evet.
Dimitrescu diye okunuyor.
Öyle mi?
Tabii ki. Dimitrescu diye söyleyenler yanlış söylüyor aslında.
Hadi canım. Hadi ya.
Evet.
Otomatikman.
<laughs> Öyle şeyler kendi kendine uyduruyorlar işte ama aslında Dimitrescu normal.
Vay be. Doğru söylüyormuşuz, farkında olmadan.
Ve tabii biz doğrusu. Ve onlar bitmiyor. Onlar bitmiyor. Çok uzun zamandır Resident Evil özellikle 2-3 remake'i baştan oynamak istiyordum. Bir senedir falan dokunmadım çünkü.
PS5 update'leri.
Evet yani Next Gen update'ini bekliyordum. Duyurdukları anda hadi buyurun dediler ve bedava.
Aynen. Evet, PC'ye de geldi. Steam'de varsa update şey yapabilirsiniz.
Ücretsiz. Resident Evil 4'ü gördük. Çok az gördük ama gördük. Ondan sonra omuz zeka, atmosfer inanılmaz. Ben daha ne isteyeyim kardeşim?
4'te ben yanlış mı gördüm? Şey bu <laughs> What you buying diyen abi üstümüze saldırıyordu sanki son sakansta.
<laughs>
Ben öyle anladım yani. What you buying falan diyor.
Açıp da saldırıyor ama değil mi böyle yani?
<laughs> Böyle
<laughs> Ne alacaksın yeğen falan diyor.
son sekansta öyle bir üstümüze geldiğini şey yaptım.
Tabii. Evet.
Gördüm sanki de. Çünkü neden?
Yani The Village'da The Duke vardı ya.
Şeyde de Rose'da da Duke bozmuş kendini. Duke düşman summon ediyordu.
Evet ama şöyle bir şey olacak. Rose kendi şeyinde, görevinde Mutamyce'ın içinde zihnine giriyor. Dolayısıyla gerçekten fiili olarak tekrar oraya dönüp dönmediğini bilmiyoruz. Orada böyle bir biliş, yani toplu bir kolektif şeyi var, hafızası var Mutamyce'ın.
Hı.
Onun içine giriyor görev icabı. Hikaye bu şekilde. Geri kalanı bilemiyorum ama oradaki Resident Evil 4'teki o ikonik tüccar abimizi yine Duke benzeri, Resident Evil Village'deki Duke benzeri böyle bir karakterize etmiş olabilirler.
Olabilir, olabilir ama Resident Evil severler için güzel haberler. Ben memnunum.
Müthiş müthiş, hepsi çok iyi.
Resident Evil 4 Remake de herhalde bu sene mi çıkıyordu? Yo, Mart'ta çıkıyor.
Mart Mart 23.
23, 2023'te çıkıyor. O güzel. Monster Hunter'ı şöyle sakince kenara bırakıyoruz. O ilgilenmediğimiz kalem olarak o bir de çıkmış yani, gördüm Steam sayfama zıp diye düştü.
<laughs> Evet. Evet. Aynen.
Şu an oynanabilir seviyede ama Berena bu modundayız <laughs> orada.
Dinozor sağanağını gördük.
Diğer dinozor sağanağını gördük. Yine X-Primal'da ismi galiba.
Galiba.
Ondan sonra <laughs> orada da yapımcı abi, Dino Crisis'in yapımcı abisi mi? Sen bilirsin o abileri.
Değil galiba.
Değil değil mi?
Değil.
Çünkü orada gözündeki ışıltıyı aradım adamın. <laughs> Yanlışlıkla şey böyle ya Dino Crisis 3 yapayım diye yola çıktım ama böyle bir şey evirdilerin sinyalini verecek mi böyle gözlerindeki ışıltıyla diye baktım.
Bu
Yok, vermedi.
<laughs> Ya şey var orada.
<laughs>
Her seferinde kendilerini yok bak bu Dino Crisis değil demek zorunda hissediyorlar kendilerini.
Aynen.
O zaman yapaydınız kardeşim ya. Kimsenin istemediği hani şey var ya, no one asked for it.
Madem özür dileyeceksin.
Hani bunu böyle bir şey kimse istemedi ki yani. Hadi hep beraber toplanıp halay çeke çeke zombi hortlarını şey dinozor hortlarını şey yapalım diye.
Evet.
Yani kimse ikinci, üçüncü bir shooter istemiyordu ama yapmışlar. Bakalım yani nasıl olacak.
Bir de yani zombi gibi değil ki abi dinozor. Yani <laughs> zombi, yani dinozordan da korkarsın da ne bileyim dinozor yağıyor ya yani. <laughs> Aynen ona takıyor.
<laughs> Gökyüzünden delik açılıp içinden dinozor yağması abi.
Gök akarak geliyorlar. Days Gone halt ediyor yani o akışkan dinozorların karşısında ya.
Abi hani söylerken bile konsept tutturmada güç çekiyorsun ya, çok güldürüyor beni bu konuya. Yani
Ondan sonra bir tekil büyük dinozor, neyse çok saçma hakikaten Capcom Japon kafası.
<laughs> tekil büyük dinozorlar, minik ama kalabalık dinozorlar. Ondan sonra orta vadede böyle sana sorun çıkaracak dinozorlar falan diye böyle.
<laughs> Neyse ben böyle hani Allah kerim falan yani vardır Japon abilerin bir bildikleri diye şey yapıyorum.
Ya yap şu güzelim RE Engine'le yap bir Dino Crisis remake. Bak nasıl oluyor ya. Bak nasıl oluyor hocam. Bak nasıl oluyor hocam.
Hazır Jurassic Park falan da geldi.
Yani
Böyle ne güzel hype'ı var.
bak gerçek ve o gelmişken yap ya. Mesela bak şimdi ne güzel olmuş. Ace Combat 7'ye bir Top Gun Maverick şeyi geldi. Update'i geldi. O filmdeki müthiş abi, müthiş.
Fırsat bu fırsat diye.
Geçen akşam oynayıp size şey attım ya, video attım ya.
Evet. Ha sen F-14 mu uçuruyordun orada?
F-14 Tomcat uçuruyordum orada ben.
Ha.
Yerdeki SAM site'larını vuruyordum fark ettiysen. Ama yani bunu yap hocam. Sen şimdi tarihin en iyi korku hayatta kalma şeylerine sahipsin. IP'lerine sahipsin. Dön bakayım, ne güzel satıyor işte. Ama dönüp dolaşıp şey diyorsun ne vardı herhalde bir bildikleri yani.
Ya birileri masada şey demiş ya bırakın Dino Crisis'i 4 kişi ondan sonra versus environment bir oyun yapın mis gibi o falan demiş. Oradan yürümüşler, onu anlıyorum.
Emerik <laughs> diyorsun.
Emerik. <laughs> Başka ne vardı? Street Fighter 6 gösterdiler bir çıt.
Evet.
Az bir çıt.
Yeni karakterleri gösterdiler.
Ben şu şey...
Umuyorum ki Street Fighter 5'ten derslerini almışlardır.
Evet.
Umuyorum ki.
Şehirde gezme olayını ben merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Mortal Kombat'ın Crypt modu gibi bir güzellik olur diye tahmin ediyorum.
Ya Mortal Kombat 11'in Crit modu gerçekten çok iyi bu arada.
Çok güzel. Ya böyle kafa patlatıyorsun. Şurayı açacak grind'ı nerede yaparım falan filan diye bayağı kafa yapıyor.
Evet ve böyle çok basit de olsa bazı işte item bazlı adventure loop'ları da var içinde.
Evet. Güzel. Ben bayağı oyalanmıştım orada da.
Aynen.
Hakikaten çok para istiyor ya bir noktada.
Şey parası istiyor yani. O kadar parayı nereden bulayım noktasında bırakıyorsun bazı kasaları, şeyleri falan.
Ben şey yapıyorum ya, işte arcade modunu oynuyorum, açıyorum. Mortal Kombat 11. Çok seviyorum Mortal Kombat 11'i. Hala oynuyorum. Ara ara açıyorum. Ondan sonra işte çünkü içinde Rambo var, Terminator var, Robocop var. Onlarla böyle birer kez daha bitiriyorum oyunu. Sonrasında puanlar geliyor. O puanları gidiyorum kripto harcıyorum. Bazı customization şeylerini yapıyorum. Online hiç bulaşmıyorum çünkü ağzımı yüzümü kırıyorlar online'da.
O kesin. Yani orada insanlıktan çıkmış durumda online dövüş komüniteleri.
En son <laughs> Tekken 7'ye ya Ultra Hard modunu oynuyorum Tekken 7'nin. Ultra Hard modunda şey Poison Low'u alıp tokatlıyorum. Bir de online deneyeyim. Yani yere inemedim. Böyle hani <laughs> hoplattılar beni, anlıyor musun? Böyle pat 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 pat. Ya bir nefes al, bir yere inseydik falan oldum böyle, tamam mı? O yüzden demek ki ben yeteneksizim abi şey noktasında. De o kadar vakit invest edemem. Ulan dijital dövüşe harcayacağım vakti gerçek dövüşe harcıyorum işte ben, biliyorsun ya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Orada.
Ama sizin komünite de insanlıktan çıkmış durumda. <laughs> Sizde de şey yapılmıyor, PvP yapılmıyor. <laughs>
Ya biz kendi aramızda öyleyiz yani, rekabetçiyiz çok ama sonuçta beyaz şortlu yeni gelenler öyle değiliz şimdi hocam, biliyorsun yani.
Böyle çıtık diye terse doğru büküyorsunuz.
<laughs>
Dragon's Dogma'nın 10. yılı geldi, heyo dediler, hiçbir şey göstermediler. Yakında Dragon's Dogma ile ilgili bir şeyler yayınlayacağız deyip 15'i veya 16'sına sinyal çaktılar.
Evet. Evet.
Acaba yeni oyun veya remake falan mı duyuracaklar diye şeyde kaldım ama bir de dizi geliyormuş galiba Netflix'e, Dragon's Dogma.
Remake olabilir. Remastered olabilir. Öyle mi? Ondan haberim yoktu.
Tabii yani ne varsa Netflix çerçöp toplayıp dizisini yapıyor zaten şu anda da. <laughs> Hani Dragon's Dogma'ya çerçöp dediğimden değil de hakikaten şeyini aldı, tekelini aldı oyun şeylerini, dizilerini.
Aynen yani. Şimdi işte galiba gelecek ay değil mi? Resident Evil dizisi.
Galiba.
Lance Reddick abimizin olduğu, Albert Wesker olduğu şey yeni dizisi geliyor.
Bilmiyorum. Hatırlayamadım. Evet.
Biz çok gene uzaktan mesafeli yaklaştığımız o geliyor. Ama genel olarak Capcom sunumunda abi özellikle Resident Evil'deki beni bitirdi. Beni benden aldı. Çok hoşuma gitti yani her şey.
Ben bir şeyleri yeniden oynama taraftarı değilim ya. O çok boş zaman gibi geliyor bana.
Aa, oynanır. Yo yo. Şimdi Resident Evil oyunlarını ben tabii, bu da benim kişisel görüşüm ama o kategoriden ayrı tutuyorum. Çünkü tekrar oynanabilirliği çok yüksek şeyin, Resident Evil oyunlarının.
Hmm.
Tekrar tekrar oynayabilirsin. Her seferinde yeni item açılır, bir şey açılır. Efendime söyleyeyim. Şimdi Resident Evil Village PSVR 2'de olacak. Ondan sonra bunu daha önce zaten tahminini yapmıştık. Doğru çıktı tahminimiz. Ondan sonra PlayStation 2 VR ile beraber Resident Evil Village'de tıpkı 7'de olduğu gibi baştan sona VR'da oynayabiliyor olacağız.
Hı hı.
Çok merak ediyorum. Yani tekrar mesela bir hem üçüncü şahıs perspektifinden hem de VR'dan oynamak istiyorum Village'ı.
Onu soracak. İki tur daha dönmen demek bu senin daha ya Village'ı.
Ben şu ana kadar 2 defa bitirdim. Üçüncü kere bitiriyorum şu anda. Ya da ya 3 defa bitirdim. Pardon, 3 defa PS4'te bitirdim. Şimdi bir kere de PS5'te bitiriyorum. 4 oldu. Ama tabii oynadıkça çok hızlanıyorsun bu arada. Elin çok alışıyor.
E tabi yani evet 10 saat 12 saat sürmüyor artık.
Yok, hayır, sormuyor.
Koşa koşa gidiyor sürekli.
Abi speedrun da yapmıyorum bu arada. Yanlış anlama da herhalde 5 saatte falan bitirebiliyorum artık. Yani elimde tabii çok güçlü silahlarım var artık. Puanlarla şey yapın. Mercenaries modunu bayağı oynadım. Şimdi yeni karakterler geliyor Mercenaries moduna. Chris olacak, Lady Dimitrescu olacak ve Heisenberg olacak yeni şeyde Mercenaries modunda. Çok iyi haber bu. Türün sevenler için tabii ki. Ben deli gibi oynadığım için Mercenaries modunu. Onun haricinde de işte dediğimiz gibi Resident Evil 7'nin, 2'nin ve 3'ün Next Gen update'leri ücretsiz olarak yayınlandı. Daha ne istesin yani bir survival horror tutkunu.
Bakalım Resident Evil 9 nasıl olacak? Veya Resident Evil 9 çıkar mı acaba?
Resident Evil 9 çıkar.
Çünkü garip bir durum var. Yanlışım varsa düzelt. iPhone 9 çıkmadı değil mi? 8'den 10'a geçti. X'e geçti direkt. Aslında X yani 10 da demedi, X dedi, 9'a atladı.
<laughs>
Windows 9 da çıkmadı. Direkt 10'a atladı. O bir bilmediğimiz bir komplo teorisi mi var acaba?
9'da ne var ya?
Ürünümüze 9 ismini koymayalım aman Allah falan diye.
O Amerikalıların bir 13 takıntısı var diye biliyorum ama.
13. Katlar falan olmaz bazı şeylerde, otellerde.
Olmaz. Ki hakikaten New York'ta bir otelde kalmıştık. Gerçekten 13. katı yoktu ya otelin.
Peki ne yapıyor? Orası void mi böyle? Abyss mi duruyor orada?
Ne bileyim abi, asansörde 13 yok.
Hakikaten yani sen 14. kata çıktığında aslında 14. kat mı orası? 13 değil mi yani? <laughs>
Abi gerçekten söylüyorum. Bak şimdi Manhattan'da eski bir otelde böyle ahşap.
Düz yani şey olması lazım çünkü 13. kat var ve bomboş. Şey yok ya, depo falan olarak kullanıyorlar orayı.
Asansör direkt 12 ve 14 vardı asansörde mesela.
Çıkış süresi eşit miydi peki? Daha mı uzun sürüyordu 14'e çıkması?
Hiç dikkat etmedim ya.
Çünkü o zaman 13'e çıkmışsınız <laughs> demektir.
Gerçekten 13. kat yani asansörle 13. katta yoktu yani mesela. Bazılarında öyleymiş hakikaten biliyorsun.
Öyle öyle tabii. Batıl inanç dediğimiz var.
Aynen.
Yani batıl inanç demişken 9 tamam pardon.
Dur, Resident Evil 9'dan konuşacaktık ya. <laughs> Yok dur.
Ben bir bitirme moduna 10. <laughs>
Şimdi Resident Evil 9'a neler olabilir?
Chris ve saz arkadaşları bence.
Abi şimdi artık Chris ve Saz arkadaşları, şimdi Resident Evil Village'e alakalı spoiler vereceğim bu arada.
Yine aksiyona verecekler.
Son oyunla alakalı. Şimdi Chris ve arkadaşları artık bizim bildiğimiz işte Jill Valentine, Barry Burton'lar falan değil.
Değiller.
Yani Chris'in yeni bir takımı var. Bir zamanlar işte şeye çalışıyordu, BSA'ye çalışıyordu. Bioterrorism Security Assessment Alliance <laughs> çalışıyordu. Şimdi onlar da saçmalayıp kendi biyolojik silahlarını kullanmaya başlamışlar. Chris oradan ayrılıyor. Blue Umbrella diye bir şey çalışmaya başlıyor. Bir tane bilemediğimiz o Resident Evil 7'deki kızı ortaya çıkartan, yani onu yapan bilinmeyen bir üçüncü parti daha var. Şimdi bu arada yine bilinmez böyle perdenin arkasında ipleri çeken bazı kurumlar, oluşumlar var.
Evet. Capcom'dakilerin de bunun ne olduğu ile ilgili en ufak fikri olduğunu düşünmüyorum ben. Öyle bir bilinmezlik atalım ortaya da.
Bunu 10 sene önce söyleseydin doğru derdim ama şu anda hayvan gibi lore kastıklarını düşünüyorum ben açıkçası. Bu benim kendi kişisel fikrim.
İnşallah.
Çünkü yani Resident Evil 1 remake'ten 2 remake, 3 remake, bu benim teorim tabii ki. O çok fazla girift senaryoyu yavaş yavaş toplaya toplaya geliyorlar. Daha basitleştirip karakterlerin işte önceki yaşadıkları travmaların bir sonraki oyuna aktarılıp işte karakterler arasındaki tutarlılıklara falan daha dikkat ede geliyorlar şu anda. Şimdi o nedenle mesela Resident Evil 4 Remake'i ben çok gereksiz görüyordum ilk başta. Yani ne gerek var zaten Resident Evil 4 harika bir oyun zaten. Yani hani Remastered'ını oynayınca bugün gayet kendini tutan bir oyun. Ne gerek var diyordum.
Evet.
Ama bunun bu çabanın bir parçası olarak görüyorum. Aynı zamanda tabii ticari olarak da çok başarılı olması muhtemel bir oyun. Nihayetinde ben yine minimum 5-6 milyon satacağını düşünüyorum 4 remake'in. Dolayısıyla artık Resident Evil 7 Village ve muhtemel 9. oyunda ben yine şeyi göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü Jill Valentine abi unutuldu gitti.
Evet.
Ondan sonra hani Claire Redfield sadece Revelations'ta görülen bir karakter haline geldi. Barry Burton da öyle. Aslında ana üçlemenin karakterleriyle alakalı bir şey yapma zamanı bence geldi. Yani hikayeyi daha fazla böyle yeni yeni böyle karakterler şey yapmak yerine, tanıtmak yerine seriyi, eski karakterlerin hani günümüzde neler yaptığını göreceğimiz bir oyun bekliyorum ben açıkçası şeyden.
Geldi tabii. Evet. Ben de bekliyorum ya. Başka bir şey kaldı mı? Dragon's Dogma'dan bahsettik. Resident Evil'dan bahsettik.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Kalmadı galiba.
Ben de aklıma gelmedi.
Ha.
Ondan sonra o zaman kapatıp gidebiliriz hakikaten.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Sevgili Capcom ve Resident Evil severler, bu yorumlarda buluşmak üzere diyelim. Hepinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi
Bakın. İzleyici ateş edilmez. <laughs>